Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet ile Balık Günlükleri nerede? Karaburun'da. Şimdi Karaburun'u size denizden göstereceğiz kıyıları. Ee, çok güzel koylarımız var. Hep birlikte o güzel koylarımızı gezelim bakalım. Haydi başlıyoruz. Burası Dolungaz koyumuz. Çok güzel bir koy. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir dağın hemen altında. Denizin içi kum. Burada da bir balıkçı dalyanı var. Kefal dalyanı şu anda da aktif olarak bekliyorlar orada. Bakın ne kadar güzel denizin rengi. Çünkü denizin içi kum. Ya, yazın çok popüler oluyor Dolungaz. Burada işte çadır kuruyorlar. Konaklıyorlar. Bakın zaten çadırlar var. Dolungaz koyumuzda arabalarla gelinebilir buraya. Görüyorsunuz gelmişler. Gerçekten çok güzel görüntüler. Bakın denizin rengi turkuaz, harika bir renk. Ve şu kıyı kesimi daha alçak arkadaşlar. Boy, boyunuza geliyor su. Ondan sonra derinleşiyor. Buraları tabii ki boyu aşıyor. Ama doğal güzelliği çok güzeldir Dolungaz'ın. Karaburun'un en iyi koylarından biri. Bakın taşların yapısı da çok ilginç burada. Dalgalar bunlara vurarak böyle şekillendiriyor. Evet. Dolungaz koyu. Evet. Çok temiz sulara sahip. Zaten açık bir deniz, akıntı var. Suyun berraklığı işte biraz rüzgar olduğu için tam gösteremiyorum. Ama bakın, bakın suya bakın. Muhteşem.
Güzel topanlar da nerede çalışıyor?
Evet. Biraz onun yanından geçer miyiz?
Tamam.
Dalyanı da gösterelim. Burada da topan kefal dalyanı. Yani aslında kefal dalyanı. Karaburun'da yirmi dört yirmi beş tane dalyan var arkadaşlar. Bunun altında ağ var. Buradan karada da iki tane insan var bunu yöneten. Şu iplerden çektikleri zaman balık içine girince ağın içinde kalıyor arkadaşlar. Ağ tamamen yüzeye çıkıyor. Evet, görüyoruz. Bakın direklere bağlı ağ. Rastgele!
Evet, görüldüğü gibi. Yaz kış burada kefal avı yapılıyor arkadaşlar. Kefaller böyle kıyıdan geçtiği zaman, içine girdiği zaman onlar yukarıda gözetleme kulesinden görüyorlar ve hemen o ipleri çekiyorlar. Balık ağın içinde kalıyor. Aşağı yukarı bir metre yirmi santim ağ yükseliyor ve kefallerin kaçması önleniyor. Ondan sonra küçük bir tekneyle girip içinden balıkları topluyorlar. Evet. Şu karşıdaki de Kanlı Kaya dediğimiz yer. Orada da dalyan var. Bir abimizin dalyanı var. Kanlı Kaya'da da. Buralarda çok güzel. Masmavi ve tertemiz sulara sahip Karaburun. Görüldüğü gibi. Tam karşımızda bu taraf Foça arkadaşlar. Midilli şu tarafta. Sakız'da tam böyle. Sakız Adası. Evet, Büyük Adaya doğru ilerliyoruz Karaburun'da. İki tane adamız var. Bir büyük ada, bir de küçük ada. Evet arkadaşlar, şimdi Büyük Adaya doğru ilerliyoruz. Ve şurası İskele, mezatımızın bulunduğu tam nokta. İskele Mahallesi. Evet. Büyük Adaya bayağı yaklaştık. Bir de fenerimiz var burada burnunda. Büyük Adanın. Şimdi birazdan onu da göstereceğiz. Evet arkadaşlar, Büyük Adanın yanından geçiyoruz. Çok yakınız.
Berkeler gelmiyor gene.
Bakalım keçi görebileceğiz.
Bakalım keçi görebilecek miyiz? Şu anda keçiler burada yok.
Ay ben de ne bileyim.
Öbür tarafta galiba. Onları görürüz ya kesin.
Mutlaka görürüz.
Ben her sefer görüyorum. Evet.
Çok teşekkür ederim çay için.
Büyük adamız, sonra küçük adaya da uğrayacağız.
Deniz suyu.
Şimdi buranın bir feneri var. Gemilere yol göstermek için.
Bizim de heyecanımız o yani.
Hem tehlikeyi belirtmek için o feneri de göstereceğiz sizlere. Görüyorsunuz.
Genelde şunlar verir.
Martı ve karabataklar. Karabataklar da burada çok söz sahibi.
Daha böyle kalıyor.
Bakın kayanın üzerinde duruyorlar. Büyükada'da deniz kuşlarımız çok var.
Keçiler.
Aa, keçiler var. Evet evet.
Bir tane orada.
Keçiler buraya inmiş. Nasıl inmiş buraya ya?
Adanın yerlisi bunlar.
Aa, ufak bir keçi görüyorsunuz bakın. Siyah.
Bir tane de şurada var.
Vay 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 vay. Çok sarp kayalık görüyorsunuz.
Solda
Nereye inmişler ya?
balıkçılık yapıyorlar.
Aa, ama kalmış orada ya.
Yok yok.
Ay süper.
Yok ya.
Kalmamıştır o. Ee, bir tane de burada var. Aç.
İnşallah çıkar oradan. Bu annesi herhalde. İki tane var burada.
He, orada da var.
Bakın iki tane.
Düşmüyor. Düşse nasıl yüzerler?
Onlar biliyor işi ya.
Vay be. Evet.
Bundan iniyor.
Keçileri görüntüledik sizler için.
Ha, bir tane de gri varmış şeyin altında. Bak o renginden anlayamadım.
Keçiler var burada.
Bir tane daha var.
kırk beş elli tane.
Ha evet. Taşın renginde ya.
Evet arkadaşlar, işte fener çakar var burada.
Zaten gençler girip giriyorlar daha doğru.
Ben tekrar
Gemileri
Hemen burun
biraz açığa alacağım.
tehlikeden korumak için.
Yavuz uçaklar diyor.
Burunun sığlığından korunmak için biraz açığa alayım.
Takip ediyorlar onları. Ha?
Evet.
Tamam.
Yasak bölge. Yasak bölge. Evet.
İşte büyük adayı çevreliyoruz.
Gemiler, tekneler bağlı.
Burada da büyük adanın küçük bir koyu var arkadaşlar.
Evet. Burası daha daha
Burada da insanlar tekneyle gelip bu masmavi sularda yüzüyorlar.
Hadi
Yani buraya teknesiz gelinemez bir ada olduğu için karayla bağlantısı yok. Sadece tekneyle gelinebilir. Ama tertemiz sular. Burası açık deniz olduğu için akıntı var. Bakın sular tertemiz. Rengi de görüyorsunuz. Burada da biz de yüzdük zamanında. Gelmiş. Bir de bunun şimdi e, tam iskeleye bakan bir koyu var. Oraya da gideceğiz. Görüldüğü gibi çok güzel bir koy burası da.
Yavaş yavaş dönüyorum.
Küçük bir koy ama güzel. Bakın.
İçinde öyle bir parça koptuğunda, bir darbe olduğunda.
Evet, şu anda da Büyükada'dayız. En önemli koyu, en geniş koyu burası.
Biz de Karaburun'daydık.
Tam burada iskeleye, hemen karşısında iskelenin.
Eve gittik. Bornova'ya döndük. Simay aradı yolda. Simay da İstanbul'da yaşıyor. Anne dedi.
Görüyorsunuz, şurası iskele arkadaşlar.
Ne oldu dedi. Askerler kapatmış. Bir şey yoktu galiba.
Mezatın bulunduğu bölge.
Hadi dedim ne olacak dedim ben de.
Hemen karşısında
Yoktur bir şey dedim ben çocuğa dedim. Televizyon açtım.
böyle bir koy.
Simay sonra işte
Ama gerçekten bu koy çok güzel.
Bir de
Burada bir kum var. Şu kumun oraya gidebilir miyiz?
Yani
Burası çok güzel. Daldığınızda böyle müthiş bir renk var.
şöyle olacak, böyle olacak.
O rengi göstereceğim şimdi. Bakın suyun rengine nasıl oldu?
Bu da
Renge bakın. Müthiş bir renk oldu. Çünkü buranın kumu çok farklı burası. Acayip bir kumu var. Güzel kumu var. Bakın. Yeşilin mükemmel bir tonu var burada. Buraya çok daldım ben gözlükle arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Müthiş gözükür. Buranın biraz yosun var kıyılarında. Ama çoğu insan yazın gelip burada teknesiyle denize giriyor.
Evet. Bu tekne de iskeleden çıktı geldi biraz önce. Şurada da çok güzel bir yol yapmış kum. Bakın nasıl gözüküyor, otların ortasında bir yol yapmış kendine. Çok güzel gözüküyor ama. Şimdi Kuyucak plajına gideceğiz. Evet. Dağlarla örtülü bizim Karaburun. Görüyorsunuz sıra dağlar. Evet. Şu renk cümbüşü var burada. Çayırlık. Aşağısı çayırlık arkadaşlar. Denize oksijen veren çayırlarla dolu. Ve buralarda kum. Ne güzel olmuş kumlar ama. Harika olmuş. Gerçekten mükemmel bir manzara. Bakın denizin rengine. Vay vay vay. Lacivert artı yeşil. Mavi. Her ton var. Evet, şimdi Kuyucak plajı şurada. Oraya biraz gidip çekeceğiz.